Selam beyler, ben Arman. Ee, şimdi size Point Blank e, Part iki'yu sunacağım. Hafif bir müzik eşliğinde. Sesi geliyordur. Yılayımın müziği. Sunucu bire girdik. Hodri meydana. Ee, bu güzel bir maç. Güzel olacak biraz. Bu güzel bir güzel olacak. Şimdi e, oho oyuna girdim hemen. Her spot'u aldım. Tamam. Az mı oyun? Neyse. <clears throat> Arkadaşlar şu ana kadar izlediğimiz izlediğim videoların izlediğiniz videolar için ve bana şu an istediğim müzik çalıyor. Will I Am, Britney Spears, Scream and Shout. Evet, savaşa katıldım şu an durum nasıl? Tamam, sorun değil. Alırım ben. Çeviririm maçı. Bugün şey futbol maçı yaptık eve gelmeden önce. dokuz iki idi. sekiz tane gol attım ve yendik maçı. on birde bitiyordu valla. Lan. Vay kardeşim. Vay kurban. Gel lan buraya. Gel, gel, gel. Oh shit. Uf. Abi nasıl uçurdu ya. Evet. Bak. Ne yapıyorsun be? Kime sıkıyorsun Allah? Vurun lan! Allah! Headshot! Orada. Vallahi. Değilmiş. İçeride adam yok. Oh yeah baby. Hadi. Be yürüsene be çocuğum. Ya.
Tesisimiz saldırı altında.
Öf. Tamam, benim suçum. Bunu tab tuşuyla açarsınız. Allah! Yiyorsa vurun acı. Bu sırada size müzik ziyafeti verelim.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Gel lan. Oh yeah. Burada. Evet arkadaşlar. Öf. Orada bekliyor adam. Neyse. Bu arada vallahi yo yo aman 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 ben o tarafa geçeyim. Nerede? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Gerçi bir şey yapmışlar bu server'a. Bomba kullanamıyorsun. Vallahi. Orada Allah. Öleceğim hacı. Bak. Öleceğim bak, ben kainim. Öleceğim dediysem ölürüm ben.
Tesisimiz saldırı altında.
Ölmedim. Tamam öleceğim bak, söz. Bak size söz veriyorum, öleceğim.
Tam kafadan.
Oh shit! Olsun, kaybettik. Olsun. Ee, benim amacım burada kazanmak ya da kaybetmek değildi.
Mavi takım kazandı.
Sadece sportmenliği göstermekti. Hayır öyle değil. Allah belanızı versin sizin. Neyse tamam. Şarkı değiştirelim. Güzel bir şarkı. Ee, e, yine will I Am'den Hall of Fame. Radyoda sanki şarkı sunuyorum ha. Hakikaten. Evet arkadaşlar, şimdi e, Arman Radio'da sırada Alicia Keys Girl on Fire değil, boşuna heveslenmeyin. Ha, tamam. Bu benim şarkı güzel. David Guetta She-Wolf. Ee, yine bir aynı aynı oda. Başka bir yer yapsak ya. Yer yapalım pardon. Ee, e. Kısıyorum. Tamam. Ee, e, bu arada arkadaşlar lütfen Minecraft oynamayı bilen, e, yükleyen ne olur bana bir link atsın ya lütfen. Facebook'tan link atabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Yine mesaj. Yine.
Bu arada özür diliyorum. Direkt şöyle. Video çekeyim. YouTube amcaya koyacağım. Amcaya koyacağım. Tamam. Ya geçsene. Ha. Burada bot görevi. Oha. Şeyde. Bot görevinde ilk defa burada oynuyorum. Ne ara öldürdünüz lan? Oy oy oy. Aa! Saçmalığa bak ya. Bu arada oyunda acayip lag var abi. Vallahi manyak lag var. Laglı oynuyorum şu an. Hey girl. Yine mesaj. Yine mesaj oley. Kimle mesajlaşıyorum dersen o bende var. Sakin. İnsanca sakin. Az fındık ya fındık, oradan öyle vurulur mu hayvan? İyi ne zaman koyacağım vay. Bugün. Hehe. Vurun lan. Hadi be. Hadi aslan. Ya yapma. Sağ ol.
İki kişi.
altmış kilo ya. Puanım otuz iki lan. Yuh. Sakin insanca. İnsanca. Eh. Yine mesaj. İyi. Ee ne yapayım? Abi botların sayısı fazla ya. Bundan ölüyoruz. Zıt pırt. Aa, bak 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 hala bak bak. Oh shit. Özür diliyorum.
Dibimden geçti.
Tam kafadan.
Bunu ben mi öldürdüm? Ay, oyunda acayip lag var. Lag olduğundan öldürdüm hissetmedi. Vallahi. Güzel bir şarkı açıyorum. Sardım. Justin Bieber. Justin Bieber hiç sevmem ama şarkıları güzel. Allah doğruya doğru acı. What? Ya abi yok ya. Bot mu acı bu? Evet bot. Yine David Guetta'dan bir parça geliyor arkadaşlar. Sizin için. Dermişim. Sen. Evet. Ya tek yersiniz olmuyor ha.